Arkadaşlarım, bugün inşallah iyisiniz. Canlarım benim, fanlarım benim. Ee, bu videomda insanlar e, birilerinden neden güç alırlar? Ee, ünlü olsun, ünsüz olsun. Ee, neden bir yerde işte hani padişah isterler? Bu konuda konuşmak istiyorum. Ee, insanlar kendilerini yönetemezler mi? Her yerin bir padişahı mı olması gerekiyor illaki? Aslında öyle değil. Yani bir insanı güçlü yapan da e, yine sizsiniz. Bir insanı güçsüz yapan da yine sizsiniz. Ama bugün e, hayvanlar alemine baktığınızda bile, hayvanlar alemine baktığınızda bile e, hayvanlar aleminde e, de bir güç gösterisi var. Mesela aslanın gücüyle farenin gücü bir değil. Benim bir eniştem vardı. Adam papağanı sevmişti. Küçük köpek ona bakıyordu, Jessica. Sonra e, papağanı sevince hemen Jessica köpeği onun üzerine atladı. Tamam mı? Kıskandı. Dedim kıskançlık kavramı hayvanlar aleminde de varmış dedim. Hani hep derler ya işte güce tapma olayı var. Ondan sonra işte ünlü ya da ünsüz bir insanın. Birisi mahallede güçlüdür, birisi bir üniversitede güçlüdür, öbürü bilmem ne akraba çevresinde güçlüdür. Birisi işte Cumhurbaşkanı, biri mesela Cumhurbaşkanımız olmuş, birisi başbakanımız olmuş, birisi milletvekili olmuş. Şimdi insan mantıklı düşününce diyor ki ya o da senin gibi yiyor, içiyor, affedersin tuvalete gidiyor, uyuyor. Allah değil. Kimse Allah değildir. Yani en güçlü Tanrı'dır, Allah'tır. Bu insanları güçlü yapan kim biliyor musunuz? Biziz. Yani biziz. Bizler olmasa onlar güçlü olamazlar. Emin olun. Mesela İbrahim Tatlıses diyor ki bize para kazandıran yine siz oldunuz. Doğru, doğru. Adam çıkıp duvara şarkı söylemedi. Adam millete söyledi, halka söyledi. Şu anda biz sizlere mesela YouTube'a videolar yapıyoruz. Duvara konuşmuyoruz. Sizlerin karşısında, siz sevgili izleyicilerimizin karşısında konuşuyoruz. Canlarım benim, fanlarım benim. Ee, ama e, hani güçlü olmak benim literatürümde şudur aslında. Mesela ben her zaman derim ki ya ben birisinin kötü olmasına neden sevineyim? Batmasına. Yani ben e, herkesin sosyalist bir insan olduğum için e, kendimle beraber iyi olmasını isterim. Birinin kötü olması bana ne kazandırır? Kendim için ne istiyorsam bütün kendi ailem, kardeşim e, ve insanlık için iyilik istiyorum. Niye kötülük isteyeyim? Hani e, bugün bütün ülkeler için de kötülük isteyebiliriz. Yani bugün mesela siz falanca ülkeyle e, savaşa girersiniz ama barış da ilan edebilirsiniz. Yani illaki kavga dövüş mü olması gerekiyor? Bilmem anlatabilirim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim.
Yani güçlü olmak demek illaki birini ezmek demek midir? Yani hükümdarlık sürmek demek midir? Hayır. Ha, otorite başka bir olaydır. Yani otoriter olursun. Mesela anne baba otoriter olmazsa söze, çocuğa söz geçiremez. Öğretmen otoriter olmazsa söz geçiremez. Ee, yani ikisinin ortasını şey yapmak var, bulmak var. Mesela benim bir hocam der ki, ben öğrencimle oturup tavla, tavla oynamam. Diğer hocam der ki ben öğrencimle oturup şarap içerim. Şimdi hangisi doğru? Ben diyorum ki bunun ikisinin ortası doğru. Yani ne çok böyle sert olmak, ne çok böyle yumuşak olmak. Yani ikisinin ortası her zaman için doğrudur diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ee, insanlar her yerde sorumluluğunu bilmesi gerekiyor. Sorumluluk olması gerekiyor. Sorumluluk olmadan hiçbir şey olmuyor hayatta. Sizlerin de bildiği gibi. Ee, özellikle erkeklerin sorumluluk e, bilmesi gerekiyor. Yani ev geçindirdikleri için erkekler. Kadınların da evin sorumluluğunu bilmesi gerekiyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ee, yani şöyle ki ben ama kadınların da sorumluluk bilmesi gerekirken derken kız çocuklarını ezik yetiştirmekten yana değilim asla. Kız çocukları güçlü olmalı. Seda Sayan gibi karı olmalı. Seda Sayan gibi kadın inanın sizin işinize yarar her yerde. Ee, korkmayın Seda Sayan gibi karı olmasından. Yani bir kişiyi ne kadar böyle güçlü yetiştirirseniz o kişi size e, daha az başınıza bela olur. Ee, ben mesela bizim üniversitede bir arkadaş vardı. Bir arkadaşı çiğ köfte partisine gitmiştik. O böyle işte millete kalkmış, kükrüyordu, nara atıyordu falan filan. Bizler onu yatıştırmaya çalışıyoruz falan filan. Sonra çiğ köfte partisi toplantısından sonra bana dedi ki hepiniz dedi onun kölesi oldunuz dedi. Ben dedim hayır kölesi olmadık. Biz onu yatıştırmaya çalıştık. Sonra baktım kendi kendime düşündüm. Onun bizden farklı ne gücü var ki bize hükmediyor? Yani insan hayatta hep böyle deneyimler ya. Hayır şöyle hükmedersin bak şimdi mesela bir anne baba e, çocuğuna hükmetme hakkına sahiptir. Onun annesi babası, tamam mı? Ama hükmetme hakkına sahiptir ama anne baba her şeyi bilmez. Anne baba kendi bilgisine, kültüre göre biçimlendirmeye çalışır. Oysa ki öyle değildir olay. Yani bizler yeni nesil olarak onların ötesinde bilgiye sahip olduğumuz için. Şimdi bizim annemiz babamız TikTok kullanıyor mu? Yok. YouTube'dan anlıyor mu? Anlamıyor. Ee, hatta ben dedim ki işte annemler bilgisayar kursuna gidecekmiş. Biz bilgisayarda profesyonel olduk. Ee, yarın bilgisayar <laughs> kursuna gideceğiz deyince kardeşimle bir gülmüştük yani öyle söyleyeyim. Hatta bizim bir Cemil Hoca vardı, diyordu ki annelerin sınıf diyordu en zayıf sınıf. Gerçekten de öyleydi. En zayıf sınıftı sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi e, Ebeveynlerin, yani çocuk yetiştirirken sizden fazla bilgisinin olmasından çekinmeyin. E, parasının olmasından. Mesela benim bir kız arkadaşım gitmiş eve bulaşık makinesi almış. Babası demiş ki bu evde horoz olmaz, tek horoz benim. Kıza bağırmış çağırmış, sen bana nasıl e, bulaşık makinesi alıyorsun diye. Ya dedim, kız kötü bir şey mi yapmış? Bulaşık makinesi almış olmakla. Ne güzel senin eve bulaşık makinesi almış. Yani bunun neresi kötü? Gitsin e, ne güzel ki şunu de, kızım ne güzel e, bulaşık makinesi almışsın de. Bunu demesini bil. Yani sana alsa ne olur ki? Yani şimdi mesela benim erkek kardeşim benden fazla para kazansa ben gurur duyarım. Ha ben de kazanayım, o da kazansın. Yani moralim bozulmaz ki. Çünkü o iyi olursa ben de iyi olursam ona faydam olur diye düşünüyorum. Ee, yani benim çocuğum iyi koşullar altında yaşarsa, yaşatırsa her türlü e, özgürlük alanında yaşar diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. İşte biz toplum olarak bunu aşmış değiliz. Birini padişah yapıyoruz, birini kral yapıyoruz, kraliçe yapıyoruz. Birisini kim olursa olsun ta Atatürk'ün döneminden bu zamana kadar milletvekili yapıyoruz, bakan yapıyoruz, cumhurbaşkanı yapıyoruz, başbakan yapıyoruz. Sonra da o güclere tap- tapınıyoruz. Tamam, saygı duy ama e, milletvekili senin mille, e, oyunla milletvekili oldu. Sen olmasan o milletvekili olamazdı. Senin oyunla cumhurbaşkanı oldu, senin oyunla başbakan oldu. Bunların bilincinde olun. Bakın mesela e, gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da bugün e, hiçbir cumhurbaşkanı ya da başbakan e, halkına e, kendisine itaat ettiremez. Yani benim karşımda çökele, çökeceksin diyemez. Karşısına alıp konuşur. Bilmem anlatabildim mi? Yani e, mesela ben öğretmenlik yıllarında sınıfa giriyordum. Öğretmenlik demek bağırmak çağırmak demek değil. Sen oraya giriyorsun, dersini anlatıyorsun. Öğrencinin sorunlarını cevaplıyorsun. Şunu yap diyorsun, bunu et diyorsun. Geri kalan e, okuldan sonraki yaşantısı beni ilgilendirmez. Yani ilgilendirmez derken elbette ki ilgilendirir ama ailesine ait. Ben diyeceğimi demişim, yapacağımı yapmışım. Öyle söyleyeyim ben sana. E, ama sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler, e, bir kere insanlar, Allah, ben derim ki yani Allah'ım güç ver. Güç ver Allah'ım. Yani herkese güç ver. Kimseyi e, sensiz bırakma, kimseyi çaresiz bırakma. Çaresiz olmak çok kötü bir şeydir. Bilmem anlatabildim mi? Kadın için de geçerli, erkek için de geçerli, herkes için geçerli. E, elbette ki birisi bir yerde padişah diye ta Osmanlı zamanından yönetim biçimi öyle olduğu için e, Cumhurbaşkanı, Başbakan diye bunlara saygı duyuluyor. Saygı duyulacak. Ama saygı duyulması demek hani insanların gerizekalı olduğu, aptal olduğu, e, diğer insanların güçsüz olduğu anlamına gelmiyor ki. Allah kendinin e, kişisine güç versin. Kendi kişisel e, gücü önemlidir. Bilmem anlatabildim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Kendi kişisel gücü önemlidir.
Öyle de olması gerekiyor. Mesela polis diyorsunuz. Polisten korkuyor insanlar. Zabıtadan korkuyor. Ya sen yanlış bir şey yapmıyorsan polisten niye korkacaksın? Zabıtadan niye korkacaksın? Yani polisi neticede polis yapan sensin. Zabıtayı zabıta yapan sensin. Ee, şarkıcıya tapıyor mesela. Tapmayın abi. Öyle bir şey yok. Kimse Allah değildir. Sevin ama tapmayın. Tapma olayı olmasın lütfen. Tapmak sadece Allah'a mahsustur. Tanrı'ya mahsustur. İnsanlar Allah'a taparlar, Tanrı'ya ta- taparlar. Bilmem anlatabildim mi? Çünkü benim bir arkadaşım der ki, üniversitedeki arkadaşım, her insan bir dünyadır. Her insan bir, e, nasıl söyleyeyim size, kraliçedir, kraldır. Kendi dünyasında her insanın bir avantajı vardır. Bilmem anlatabildim mi sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet canlarım benim, fanlarım benim. Sizleri öpüyorum. Ee, sizleri bilinçli halk olmaya davet ediyorum. Ee, bizler sizlerin sayesinde varız. Sizler olmasanız bizler olmayız. Ee, bizler olmasanız sizler de olmazsınız. Bu danışıklı dövüş. O yüzden YouTube kanalıma abone olun ki ben de sizlere güzel videolar yapayım ve güzel içerikleri üreteyim. Bana sormak istediğiniz hangi konuda video yapar mısın, bilgilendirir misiniz dediğiniz zaman e, o konuda araştırıp video yapmaya çalışacağım sizler için. E, hepinizi seviyorum. Allah Rabbim inşallah bu ülkeye ve tüm dünyaya e, güzel günler yaşatsın. Kimseye kötü günler yaşatmasın Mevla. Yani bugün anket araştırmalarında herkes iş yerlerinde diyor ki rahatlık, huzur ve para istiyorum. E bu herkesin hakkı. Kimseye sen diyemezsin ki sen rahatlık istiyor musun, huzur istiyor musun, işte para istiyor musun? Kimseye şey yapamazsın. Yani önünü kesemezsin. Bilmem anlatabildim mi? Hepinizi öptüm canlarım benim, fanlarım benim. YouTube kanalıma abone olunuz.